Nazım Hikmet Ran, Türk Edebiyatı'nda toplumcu şiirin öncüsü olarak kabul edebileceğimiz bir şahsiyet. Galina isimli bir hanımefendi tesadüfen hani karşılaşmış gibi on iki yıl evli kalıyorlar, biliyor musunuz Galina ile? Galina aslında bir K G B ajanıdır. Ve on iki yıl boyunca Nazım Hikmet'i kontrol altında tutmuştur. Yani normal düşünsenize, Nazım oraya gitmiş. İşte zannediyor ki Galina bir dok- doktor da zaten ajan ama. Ee, bunlar karşılaşıyorlar, sohbet ediyorlar, sonra sevgili oluyorlar, sonra evleniyorlar. Ve on iki yıl sürüyor bu. Düşünsenize, ta ki Vera ile tanışana kadar, o meşhur aşkı Vera ile, psikolog aşkı Vera ile tanışana kadar Galina ile evlilikleri devam ediyor. Ve tabii bunu sonra öğreniyor mu öğrenmiyor mu bilmiyoruz ama biz bunu tabii daha sonra tarih, tarihten öğreniyoruz. Ve e, bu şekilde bir yaklaşımla değerlendirilmiş Rusya'daki hayatı. Yine makine hakimiyetini esas alan, en tepeye koyan Makinalaşmak İstiyorum isimli meşhur şiirinde üretimin önemine vurgu yapmıştır. Hatta bazılarınca komik bulunur yani tırım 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 trak, makinalaşmak istiyorum rak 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 diye böyle kırık dize yapısının da çokça kullanıldığı bir şiir olarak karşımıza çıkmaktadır. Makinalaşmak istiyorum. Önemli şiirlerinden birisi, yani kendi sanatını anlatma açısından önemli şiirlerinden birisi olarak görebiliriz. Yine onun haricinde arkadaşlar o dönemde Resimli Ay dergisi, yani birçok yazısını ve şiirini yayınladığı dergilerden birisidir. Onu da yuvarlak içine alalım şöyle. Orada arkadaşlar Putları Yıkıyoruz isimli bir yazı yazıyor. Putları yıkıyoruz. Yani hani putları yıkıyoruzdan kasıt şu. Abdülhamit Tarhan ve Mehmet Emin Yurdakul. Bunlar o dönemde iki tane önemli figür. Sanatsal figür. Ne açıdan sanatsal bir figür? Birincisi arkadaşlar Abdülhamit Tarhan sanatın, tanzimatın o büyük sanatçısı. Dolayısıyla onun kural ve kaideleri adeta ondan sonra gelenler için bir değiştirilemez düstur olarak kabul edilmiş. Yine Mehmet Emin Yurdakul da milli duyarlılığı yansıtma açısından bir zirve. Dolayısıyla Nazım Hikmet'in iddiası şu: artık sanatsal ve milli anlamdaki bizim figürlere ihtiyacımız yok. Bunların tarumar edilmesi gerekir. Çünkü dünya değişiyor, sanat değişiyor, toplum değişiyor. Buna cevap verebilmek için bu iki önemli figürün, ona göre put tabii, bunların yıkılması lazım. Bunların sanat anlayışlarının, bunların temsil ettiği sanatın ve toplumsal anlayışında değişmesi lazım. Çünkü mesela kendisi toplum için sanat anlayışını savunuyor.
Aslında Mehmet Emin Yurdakul da toplum için sanat anlayışını savunur. Ama ikisinin toplumu savunma ve anlatma şekilleri birbirinden tamamen farklıdır. Mesela bizim edebiyatımızda birinci yeni toplumsal gerçekçi şiir ve milli duyarlılığı sürdüren şiir. Üçü de toplumu anlatır aslında. Üçü de toplumun yararına bir şiir anlayışının olması gerekliliğini ister savunur ama üçünün de gidiş yolu tamamen birbirinden farklıdır. Yani üçünün de birbiriyle toplumsal olanı savunma açısından alakası yoktur. Evet. Bakalım önemli şiirleri az önce bahsettiğimiz Cakont ile Siyahu, Benelci kendinin için öldürdü, yakın arkadaşı için yazdığı bir şiir. Kuvayi Milliye Destanı, Taranta Babu'ya Mektuplar, Simavna Kadısıoğlu Şeyh Bedrettin Destanı, Memleketimden İnsan Manzaralı, bunlar çok çok önemli şiirlerdir. Mavi Gözlü Dev kendisi için yazdığı bir şiir. Piraye'ye Mektuplar. Piraye biliyorsunuz o meşhur aşkı. Hani yıllar boyunca Nazım'ın yollarını bekleyen ama Nazım'ın hep farklı farklı kadınlara takılmasını uzaktan uzağa seyretmek ve beklemek zorunda kalmış bir Piraye, değil mi? Piraye ile olan dramını duymuşsunuzdur. Evet. Burada da biraz daha şiiri var. sekiz yüz otuz beş satır çok duyulan bir şiirdir arkadaşlar. Sesini kaybeden şiir, bunu çizebiliriz. Birçoğunu çizdik. Evet. Diğerlerini zaten söylemiştik arkadaşlar. Bakalım kim var bir başka önemli şahsiyet? Ahmet Arif. Ahmet Arif. Yine önemli toplumsal gerçekçi sanatçılardan birisi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Toplumsal gerçekçi anlayış bağlamında önemli bir şahsiyet. Bakalım şiirlerinde Anadolu insanının her türlü sorunlarını, beklentilerini dile getirmiştir. En çok hapishane atmosferi, özgürlük, dayanışma, özlem, umut, korkusuzluk, çaresizlik, bunlar aslında nedir? Şunlar gördüğünüz gibi toplumsal gerçekçi şiirin konuları, yani doldurma ifadeler. Yani özgürlük, dayanışma, özlem, umut, korkusuzluk, çaresizlik, halkın işte, bunlar bütün toplumcu sanatçılar anlatmıştır değil mi? Bunları artık bilin arkadaşlar. Yani başkaldırı, isyan, bunlar toplumsal gerçekçiliği savunan şairlerin olmazsa olmazları olarak değerlendireceğiz. Şiirlerinde Doğu Anadolu'nun yerli öğelerini işlemiş, şiirlerini efsane, halk hikayesi, türkü ve ağıt, ağıt ve masalların özüyle beslemiştir. Bu İşte Ahmet Arif'e özgü bir tavır. Eserlerine bakalım. Hasretinden prangalar eskittim, Yurdum benim, Şah damarım gibi iki tane önemli eseri var. Hasretinden prangalar eskittim özellikle çok meşhurdur arkadaşlar. Evet, yine bu dönemin önemli sanatçılarından birisi Ceyhun Atıf Kansu. Ceyhun Atıf Kansu'yu diğer sosyalistlerden ayıran bir tavır var. Hani sosyalizmi tamamen batılı bakış açısıyla, yani Rusların bakış açısıyla, Kübalıların, Çinlerin bakış açısıyla değil de Anadolu'daki bakış açısıyla birleştirmek istiyor ve diyor ki Anadolu sosyalizmi. Evet, yapmamız gereken bu diyor. Bizim yapmamız gereken asıl mesele Anadolu sosyalizmini var etmek, ondan güç almak değerli arkadaşlar. İlk şiirlerini halk şiiri etkisiyle yazıyor. bin dokuz yüz kırktan sonra özellikle Nazım Hikmet'in de etkisiyle serbest şiire yöneliyor ve toplumsal gerçekçi konuları anlatmaya başlıyor arkadaşlar. Anadolu'nun mahalli rengini, hasta çocukları, çocuk sevgisini, hümanizmi, hoşgörüyü, tabiat sevgisini eserlerinde işlemiştir. Kızamık Ağıdı, Bağımsızlık Gülü, Dünyanın Bütün Çiçekleri. Hani Öğretmenler Günü'nde sürekli okunan o meşhur şiir var ya, getirin bana dünyanın bütün çiçeklerini getirin diye, onu yazan Ceyhun Atıf Kansu'dur arkadaşlar. Şiirlerini çizelim. Bir çocuk bahçesinde bağ bozumu sofrası. Ondan sonra Haziran Defteri çok meşhurdur. Bağımsızlık Gülü, Sakarya Meydan Savaşı. Evet. Evet, herkesin çok sevdiği şairlerden birisi, yani birçok kişinin sevdiği şiirlerden birisi Can Yücel. Can Yücel çok kendine mahsus bir sanat anlayışı vardır. Ee, tabii sanat anlayışında arkadaşlar şöyle bir şey söz konusu. Müstehcenlik ve küfür çok kullanmıştır. Onun için biraz daha sanat anlayışı açısından toplumsal gerçekçi kategoride ayrı bir yere koymak lazım. Yani argoyu seviyor arkadaşlar. Ee, çok meşhur şiirleri var. Yani daha az argo içeren bir şiirinden size bir parça okuyayım. Hani o toplumsal örgüyü kendi sanat anlayışındaki halkçı unsurlarla birleştirirken olabildiğince başarılı olduğu için Can Yücel günümüzde hala çok okunan, çok beğenilen sanatçılardan, şairlerden birisidir. Babası da meşhur Milli Eğitim Bakanlarından Hasan Ali Yücel'dir. Hani şu birçok yerde çeviri kitaplar görürsünüz, Hasan Ali Yücel kitabı diye.
Evet. Can Yücel'in İzmir'de askerlik yaptığım yerde keşfettiğim çok meşhur bir şiiri. İzmirlidir kendisi. İzmir'de de çok sevilir Can Yücel. Bir yerel gazetede bu şiirini görmüştüm. Çok o güne kadar dikkatimi çekmemişti bu şiir. Belkim bir kertenkeleyim. Hiç edilmiş yağmurun serini, bir güzelin çirkiniydim, çirkinlerin en güzeli. Yeşil koşsa güneşlerin gölgesi, ben hı-, en hızlı yeşiliydim kurbağa yarışlarında annemin. Çatal matal kaç çataldım kim bilir, bin dereden bir kendimi getirdim. Haydan gelip huya giden bir huysuz, heyheyler içinde bir heydim. Belkim yedi, belkim sekiz belaydım. Düdük çalar hırsızlanmış polisler, ben korkudan üstlerime işerdim. Üç yıldızlı bir albaydı gökyüzü, karşısında önüm açık gezerdim. Ağzı bozuk meymenetsiz bir ozan, Rus cenginde çağnozdum bir zaman. İki gözüm iki koltuk eviydi mavilerin bir miyobun koynunda, kendi düşen köyler kentler ağlamaz. Sur dışında ben oturur ağlardım, ekmek diye bağırışırdı bebeler, elma derler ben ortaya çıkardım. Ağıtlarla kutlanırdı İsa doğdu gecesi, fil dişinden bir kuleydim, yıktım kendimi. Bilmem hangi Keloğlan'ın fesiydim, bir püskülsüz sümbül teber tohumu, fesleğenler yaprak dökmüş şerrimden, bir naraydım, kimse bilmez nereden, ya yakından ya uçmaktan gelirdim. Belkim ince, belkim kalın bir sestim. Belkilerin kol gezdiği saatte, belkim, belki bile değildim. Evet, yani büyük sanatçı kolay değil. Yani büyük sanatçı olmak hiç kolay değil arkadaşlar. Bu şiirden bunu rahatlıkla görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım devamında nelerimiz var. Sevgi Duvarı çok meşhur bir şiiri, çizelim. Bir siyasinin şiirleri paragraflarda sıklıkla çıkar arkadaşlar. Can Feda, buraları geçiyorum. Mekanım Datça olsun. Mekanı Datça oldu arkadaşlar. Ölümünden sonra buraya defnedilmiştir. Rengarenk çok meşhurdur arkadaşlar. İşte beşi bir yerde, altısı bir yerde, yedisi sekizi diye devam eder. Bunlar çok meşhurdur. Seke Seke şiiri çok meşhurdur. Ercüment Behzat Lav, Nazım Hikmet'le birlikte ilk dönem toplumcu gerçekçilerinden biri olarak sürdürmüştür. Fütürist anlayışla. S O S çok meşhur bir şiiridir arkadaşlar. Kaos, Açıl Kilidim Açıl ve Mau Mau. Mesela Mau Mau da çok ilginç şiirlerden birisidir.
Yani yirmili yılların sonunda Kenya'da Mau Mau kabilesi İngilizlere karşı isyan ediyor. Yani İngilizlerin yaptıkları artık hoşlarına gitmiyor ve İngilizleri istemiyorlar. Bunun üzerine isyan başlatıyorlar ama bu isyan çok kanlı bir şekilde bastırılıyor. Yüzlerce Mau Mau kabilesine mensup Afrikalı öldürülüyor. Bunun üzerine dünyanın birçok yerinden tepkiler yağıyor. Yani tepkileri yağdıranlar sanatçılar. İşte bu olayla ilgili yazmış olduğu bir şiir, Mau Mau kabilesi için yazdığı bir şiir arkadaşlar, Ercüment Behzat Lav'ın. Yani sosyalist olmak böyle bir şey. Dünyanın neresinde olursa olsun ezilen bir insan, bir toplum varsa dinine, diline, ırkına bakmaksızın onun yanında olabilmek anlayışıyla hareket etmek. Toplumsal gerçekçi şiirin özü budur arkadaşlar. Hasan İzzettin Dinamo yine bu dönemin önemli isimlerinden birisi. Nazım Hikmet'in fazlasıyla etkisinde kalmış birisidir Hasan İzzettin Dinamo. Bakalım onda neler var. Deniz Feneri çok meşhurdur. Karacaahmet Senfonisi, Sürgün şiirleri, Kavga şiirleri diye meşhur şiirleri var arkadaşlar. Evet, İlhami Bekir Tez. Özellikle topluma ait problemleri işlediği şiirlerinde Nazım Hikmet'in etkisinde kalmıştır. O döneme kadar yapılmayan bir şey yapılıyor ve bir işçinin yirmi dört saatini anlatıyor şiirinde. Dolayısıyla yirmi dört saat şiiri çok önemlidir arkadaşlar. İlhami Bekir Tez'le yirmi dört saati bir araya getirin arkadaşlar. Önemli bu. yirmi dört saat haricindekiler önemli değil. Abdülkadir Meriç Boyu yine önemli sanatçılardan birisi. Özellikle tebliğ şiiri arkadaşlar çok meşhurdur. Hatta şurada varsa bir miktar size tebliği okuyalım. Tebliğ bu dönemde yazılmış en iyi şiirlerden birisi arkadaşlar. Abdülkadir Meriç Boyu. Yine Hasan Hüseyin Korkmazgil bu dönemin önemli sanatçılarından birisi olarak karşımızda. Şimdi kısa bir ara verelim arkadaşlar. Vaktimiz dolmuş.